Şimdi anestezinin tanımını yapacak olursak, anestezide temel amaç ağrıyı ortadan kaldırmak.
Evet.
Yani cerrahi sırasında hastanın e, duyabileceği muhtemel, bu mutlak bir şey, ağrıyı ortadan kaldırmak. Ama bu ağrıyı ortadan kaldırırken tabii hastanın kalp, solunum gibi önemli e, fonksiyonlarını da e, belli bir, onun yaşamsal fonksiyonlarını da belli bir düzeyde tutmamız gerekiyor. Bunları ağrıyı giderirken bunları gözetmemiz gerekiyor. Anestezi, tabii genel anestezi e, en çok uygulanan anestezi yöntemi. Onun dışında tamamen tüm vücutta e, bir e, hissizlik hali e, oluşuyor.
Yani tamamen uyutmak mı?
Hasta bilincini kaybediyor. Başlangıçta bilincini kaybediyor, ardından bizim verdiğimiz bir takım ilaçlarla ağrı kesicileri veriyoruz. Bana bir e, ameliyat listesinde hastamız geldi. Ben de anestezist olarak öncelikle hangi ameliyatı olacak e, ve hastanın genel durumu nasıl, genel sağlık durumunu bir öğrenmem gerekiyor. Hastayı ziyaret ediyorum ve gidiyorum muayenesini, tüm e, solunum, kalp, e, sistemik muayenesini yapıyorum.
Bir, bir kere bir isminizi ve yaşınızı alalım.
Evet, isminizi...
Yaşımı almasanız ismimi alın yeterli.
E,
Tamam, isminizi
Nazmiye.
Onu kulağına söyleyin.
alalım.
tamam, kulağıma söyleyin.
Doktor hanımın kulağına söyleyin, ona göre anestezi
kırk yedi, kırk yedi,
Evet,
verecek size.
kırk yedi.
yaş çok önemli çünkü kırklı
Tamam, kırklı yaşlar, öyle mi?
kırk yedi.
yaşlar, yaş çok önemli. Özellikle erkek hastalarda yaş ilerledikçe yaşa bağlı bir takım kalple ilgili, solunumla ilgili hastalıklar ortaya çıkıyor.
Şimdi bana verecek
Buna bağlı bir takım ilaçlar kullanıyor hastalar. Özellikle sigara ve alkol de kullanıyorsa hastanın genel durumu anestezi açısından daha riskli hale geliyor. Anestezide hastayı önceden görmenin temel bir amacı da hastayı aslında heyecanını gidermek. Kendisine anestezi verecek hekimle
Ben çok özür dilerim.
Ama daha heyecanlı.
tanıştırmak ve e, nabzı
İsminizi bağışlayın bana.
Nazmiye.
yüksek mi?
Nazmiye Hanım.
Nabzı şu anda size söyleyeyim yüz yirmi.
Şimdi e, çok yüksek.
İnanın çok çarpıyor bak.
Nazmiye Hanım'ı biz ameliyathaneye alacağız. Ameliyat günü geldi. Ameliyat odasına almadan önce Nazmiye Hanım çok heyecanlı olduğu için damarına bir kanüle giriyoruz. Oradan onu sakinleştirecek ve o ortamda hoş ola, olmayan bir takım e, görüntüleri, ortama alışık olmaya, olmadığı şeyleri hatırlamaması için bir takım ilaçlar vereceğim.
Ama diri diri kesme şeylerini duyuyorum ben, korkuyorum onlardan. Canlı canlı kesiliyormuş, öyle şeyler duyuyorum.
Sakinleştirici, yatıştırıcı.
Şimdi
Birazcık daha ilaç ver, vereceğim o zaman. Az geldi hastamıza. Hastamızın nabzı yüksek, tansiyonu yüksek. Ben birkaç e, mililitre daha verdim. E, ameliyat öncesi hazırlık dediğimiz anesteziye geçmeden önceki dönem bu. Nazmiye Hanım artık sakinleşin.
rahatladım değil mi şimdi?
Tabii biraz da konuşarak oluyor bu iş.
Tamam, rahatlayayım biraz.
<laughs> E,
Peki şöyle yapalım. Nazmiye Hanım biz ilacını, ameliyat öncesi ilacını verdik. Genellikle bu ilacı verdiğimizde hastalar bir böyle bir hoş olurlar. Böyle hep gülerler.
hadi Nazmiye Hanım.
Ben de biraz acı koyamam.
Siz böyle biraz bir rahatlayın, şöyle bir yatın. Şimdi ben sedyeyi ameliyathaneye göndereceğim Nazmiye Hanım'ı. Ameliyathanede doktor hanımla beraber karşılayacağız Nazmiye Hanım'ı. Bir kere hemen şunu soralım size. Bu maske ne işe yarıyor? Çünkü insanlar diyor ki beni ağızdan bayıltacaksınız, koldan bayıltacaksınız.
Şimdi bu maske hastaya oksijen vermeye ve bir takım anestezik gaz şeklindeki anestezik maddeleri vermeye yarıyor. Ayrıca damardan da biz hastaya e, ilaçları veriyoruz, anestezik ilaçları. Şimdi hastamızı ilk e, Bölümde sakinleştirmiştik. Sonra ameliyathaneye aldık. Gayet sakin e, Nazife Hanım geldi ameliyathaneye. Anne, Nazmiye Hanım özür dilerim.
Nazmiye Hanım.
Ameliyatı, anesteziye başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Hastaya bilin, önce bilincini kaybettirecek ilaçları veriyoruz damardan. Sonra e, yüzüne oksijen maskesini e, yerleştiriyoruz. Oksijen vermeye başlıyoruz. Bir takım anestezik gazlar da aynı zamanda gidiyor. Ağrı kesici, çok kuvvetli ağrı kesici ilaçlarımızı veriyoruz. Hani böyle narkotik dediğimiz ilaçları, kuvvetli ağrı kesiciler. Çünkü ameliyatın başlamasına hazırlık, analjezi dediğimiz ağrısızlık hissinin oluşması lazım. Kas gevşemesi e, için ilaç veriyoruz. Çünkü biz hastamızın e, soluk borusuna ağzından nefe, e, nefes yoluna kadar bir tüp yerleştireceğiz. Onu bilinci kaybolan hastaya nefes aldırmak, e, aldırmamız için. Ayrıca cerrahımız rahat çalışsın, hasta kıpırdamasın herhangi bir şekilde. Örneğin bir karı, karın ameliyatıysa karnı gevşek olsun, cerrahımız da daha rahat çalışsın diye.
Şöyle ben pardon geçeyim. Bizde bizim yerimizde burası, aramızda bir tane perde oluyor.
Evet, perde var.
Ee, <laughs> evet.
Ben de şöyle duruyorum.
Şimdi buradaki çok önemli bir şey bilinç kaybı. Bilinç kaybının olması ağrı duymamak için yetmiyor. Tekrar ağrı kesici, o da yetmiyor, kas gevşetici. Niye kas gevşetici? Hem boruları takarken solunum yoluna girerken onlar rahat etsin. Hem karnı açtığımızda karın kaslarını, diyelim ki karın ameliyatı yapıyoruz. Karın kaslarını kesmiyoruz. Karın kaslarını aralayıp yapıyoruz. Eğer biz e, anestezistler kas gevşetici vermezse elimizi sokacak, ameliyatımızı yapacak yer bulamayız. Karın kasları kasılır ve bize müsaade etmez. Onu da gevşetiyoruz. Bütün bunlardan sonra artık ameliyata hazır hale geliyor.
Evet. Hastanın tabii anestezi uzmanı hastanın ağrısının tam ağrısızlığın yerleştiğini bir takım e, klinik bulgulardan anlıyor. Artık o da onun uzmanlık alanı ve cerraha e, diyor ki başlayabilirsiniz. Hasta ağrı duymayacağından anestezistin ve cerrahın emin olması lazım ve ameliyat başlıyor. Ameliyat
Bu çok özür dilerim. Burada ameliyat boyunca cerrahın anestezistin sözünü dinlediği belki de en önemli tek nokta, bir anestezist başlayın diyene kadar hiçbir cerrah işleme başlayamaz.
beklemek gerekiyor. Evet.
Çünkü hastanın gevşediğinden, şuur kaybının olduğundan, ağrı duymadığından emin olmamız lazım ve öyle başlamamız lazım.
Ağrı duymadığından emin olmak.
Peki bundan nasıl emin oluyorsunuz?
Şimdi tabii hastanın verdiğimiz ilaçlar yeterli düzeyde vermişsek kan basıncı, tansiyon denilen kan basıncı belli bir düzeye düşüyor. Nabzı belli bir düzeye düşecek. Hastanın e, kirpiklerine dokunduğumuzda kirpik refleksi olmayacak. Göz bebekleri minicik bir hale gelmiş olacak. E, bir takım e, teknik, teknolojik aletler de var. Onları da kullanıyoruz. Uyku düzeyini bize veren ve bu e, cerrahi için uygun hale gelmişse ki belli değerleri var, ona ulaştığında diyoruz ki bu hasta artık hiçbir şekilde cerrah ne yaparsa yapsın, hangi organını, dokusunu keserse kessin Ağrı duymaz ve duymaması gerekir. Zaten anestezinin amacı da budur. Hastaya bir genel anestezi hatırlamaması ve ağrı duymamasını sağlamamız gerekiyor.
Kalbi atıyor. Bunun dışında bütün sistemler artık anestezinin elindedir.
Evet.
Yani soluk almıyor, solunumu elle ya da cihazla yapılıyor ama bir tek kalp atmaya devam ediyor. Buradan ufak bir tüyo verelim. Mesela bazen birileri bayılır. Bayıldığında acaba şuuru kapalı mı yoksa değil mi diye. Evet, Zahide'nin yaptığı gibi şöyle kirpiğine birazcık
Evet.
Bu ilk refleksle hiçbir şey yapamıyorlar.
dokunduğunuzda kirpik oynuyorsa onun bilinci, şuuru yerindedir. Ee, onun için her türlü şeyle anestezi anlar, bunu yapar. Ameliyatın sonuna kadar böyle gider. Ameliyatın sonunda cerrah işini bitirir. Hastanın en son cilt dikişini yapar, kapatır ve anesteziye teşekkür eder ve odadan çıkar, sonra siz kalırsınız.
Evet, sonra biz kalırız. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum. Ee, bütün şu dönem boyunca da aslında biz bu ilaçları bir kere vermiyoruz. <clears throat> Sürekli olarak hastanın anestezi düzeyini kontrol ederek gerektikçe bunu veriyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Yani bir kere verip bırakmıyoruz.
Yani uzatıp bu uyku halini kısaltmak sizin eliniz.
Ameliyat, tabii ameliyat süresi ne kadar uzun olursa olsun o süre boyunca hastanın ihtiyacına göre, cerrahinin yerine göre anestezi derinliğini sağlayacak şekilde hem soluk yolundan, solunum yoluyla hem de damar yolundan sözünü ettiğimiz gruptan ilaçları vermeye devam ediyoruz ta ki ameliyatın sonuna kadar ve ameliyat cerrah işini bitirdiğinde de biz ne yapıyoruz? Arabanın hani yakla, park edeceğiniz yere yaklaşırken gazadan ayağınızı çekersiniz, hızınızı azaltırsınız. Burada da öyle giderek ilaç dozlarını azaltıyoruz ve ameliyatın sonunda tamamen kesip artık hastanın tekrar e, ameliyata gelmeden önceki uyanık hale geçmesi için bir takım işlemler yapıyoruz. Bunlar için de gene bir takım ilaçlar veriyoruz. Solunumun geriye kazandırılması için, uyanıklık halinin oluşması,
Peki,
Ne kadar
reflekslerinin
şimdi
sürüyor uyanması?
gelmesi için. Uyanma e, yani herhangi bir problem yoksa beş dakika içinde tamamlanır.
Sizin eliniz.
Ama bir takım uyuması da birkaç, birkaç dakika içinde olur.
Uyuması?
Çünkü ilaçlar son derece etki başlama zamanı kısa, etkin ilaçlar. O nedenle sorun çıkmaz. Her şey normal giderken tabii.
Hoş geldiniz.
geçmiş olsun, geçmiş olsun.